Karşısındaki muhalefet Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkenin vazgeçilmezi yaptı. Neyle yaptı? Yalan siyasetle. Bu sosyal medyayı icat eden kimse hakikaten tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum çünkü yalanı konuştuğun anlam 5 dakika sonra ortaya çıkıyor. Bir yalanlar silsilesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde furya gibi her yere sıçramış vaziyette. Müftünün karısıyım dedi, 5 dakika sonra yalanlandı. Gezi olaylarında başka bir ülkedeki savaş sahnesini getirip dediler ki işte vatandaşı dediler biçiyorlar. Sırtını derisini açmışlar, işte diyor vatandaşın hali bu diyor. 5 dakika sonra yalanlandı. Mustafa Balbay'ın karşısına bir kadın çıkmıştı. Görüntülerde izlersiniz. Kadına soruyor, diyor ki siz AK Parti'ye oy verecek misiniz? Zaten başı kapalıysa AK Partilidir. Adamların mantığı o. İkinci sınıf insan muamelesi yapıyorlar. Bir de demiyorlar mı? Ayrıştırıyorsunuz. Başörtüsüyle ilgili yapılan zulümde zaten biz ayrıştırılmıştık. Bu bile yalan, emin ol. Mustafa Balbay soruyor, AK Parti'ye oy verecek misiniz? Ya asla demek başka bir şeydir. Asla, asla, asla. Bu nasıl bir hararetli konuşmadır?
Çok güzel söyledin.
Peşinden de yalan oldu ortaya çıktı. Doydular mı? Yok. Geçenlerde izliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünde bir tane kadın açıklama yapıyor. Ben diyor saraydaki Tayyip Bey öyle sırtı pek yatarken ben torunlarıma süt veremiyorum. Battaniyenin altında hayatımızı idame ediyoruz. Süt yok kardeşim. 5 dakika sonra. Bir baktı ki kadın aslan süt içiyor ya. Torunum dediği çocuklarla da rakı tokuşturuyor. Önünde de roka, muhabbet gırla. Bulmuşlar bunu, Veli Ağababa da sayfasında paylaşıyor. Utanmadan, arlanmadan, sıkılmadan. Hadi Veli Ağababa cahil bir adam. Çünkü bu yalanın çıkacağı ortadaysa Veli Ağababa otomatikman cahil konumuna geçiyor. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'na ne diyeceğiz? Ya kadının açıklamasını yalan olmasından sonra kadını bir de tebrik ediyor. Yumruklaşıyor pandemi nedeniyle, yoksa sarılacak. Çünkü açız demiş. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi adına yalan konuşmuş. Profesyonel olmasa da bir yalan atmış yani. Faydası olduğunu düşünüyor. Halbuki faydasının olmadığını artık hepimiz biliyoruz. Zehir gibi insanlar var ya bu ülkede. Şimdi ben çıkıp desem ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İzmir'de vatandaş tarafından hırpalandı. Buna yalan diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Çünkü artık CHP'liler bile artık buramıza geldi kardeşim, yeter diyorlar. Alt geçitler su dolmuş, yollar perişan halde, hizmet sıfır. İşte Kemal Kılıçdaroğlu gitti orada, bir tek dayak yemediği kaldı. Ha ben bununla ilgili kalkıp desem ki Kemal Kılıçdaroğlu İzmir'de iki kişi tarafından sokak ortasında çocuklar gibi dövüldü desem bir dakika sonra yalanlanır ya. Bunu bile bile söylemek mantıksızlıktır. Cumhuriyet Halk Partisi ısrarlı bir şekilde ekonomi üzerine siyaset yapıyor. Ya birader, ülkede bir tane doğru konuşacak bir adam bulamıyorsanız şayet o zaman bu milletin tek bir ferdi bile aç değil. Çünkü bununla ilgili araştırma içerisindesiniz. Kadınların çıkıp feveran etmesi, biz açız, açıktayız demesi ve bir süre sonra hayır aç olmadıkları, tok oldukları net bir şekilde ortaya çıkıyor. Yok efendim çöp tenekesinden ekmek topluyorlarmış. Kadın çıktı dedik ya yalan konuşmayın ya, ne çöpü ne ekmeği, benim 5 katlı evim var dedi. Maddi durumumda zekat verecek konumdayım ya. Gelsinler ben onlara sadaka vereyim dedi. Buna rağmen ısrar ettiler. Dediler ki evet çöpten ekmek topluyor. E peki siyasetiniz madem bu yolda gideceksiniz. Yani yalan üzerine siyaset yapacaksınız. Ahlaken doğru olmayan bir yolu benimsemişsiniz. Peki kardeşim ülkede bir tane garip gureba bulamıyor musunuz ya? Bir tane ya. AK Parti'yi bu şekilde yıpratacağınızı düşünüyorsunuz. Büyük bir yanılgı. O başka. Muhalefetin görevi bu değil. Ezelden beridir söylüyor Recep Tayyip Erdoğan'ın şanslı olmasının sebebi kendi tabanıyla alakalı değil. Karşısındaki muhalefet Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkenin vazgeçilmezi yaptı. Neyle yaptı? Yalan siyasetle. Her platformda yalan. Akabinde zaten çıkıp konuşmayı da doğru dürüst beceremiyor. Kağıthaneye kağıt tepe. Yok biz namussuz siyaset yapacağız diye bas bas bağırması. Bunlar zaten umutların tükenmesine sebep olan şeyler. CHP'li de izliyor, görüyor da onlarda da 3-5'te olsa vicdanlı insan çıkıyor ulan diyor yok kardeşim. Yani sen siyasetini ekonomi sıkıntı üzerine kurmuşsan araştıracaksın ya, bulacaksın. Araştırdıklarında da eminim ben. Bulamıyorlar. Niye bulamıyorlar? Bence Türkiye'de aç yatağa girip ben açım diye sitem eden vatandaş yok. Bir şekilde herkesin tenceresi kaynıyor. Ha tencere kaynaması yeterli mi? Değil. Bu ülkenin daha düzlüğe, daha müreffeh bir hayata çıkmasını istemiyormuşuz gibi bir hava estirilmesin. Eminim ben iktidar kanadı da her ferdin güllük gülistanlık şekilde geçinmesini ister. Ama maalesef pandemi nedeniyle zaten ağır olan koşullar vardı, iyice ağırlaştı. Adam öyle parlak fikirler ortaya koyuyor ki geçen gün çıkmış diyor ki ya bu ülkede 10 milyon işsiz var.
Bu da yalan. Gerçek rakamlar 3 milyon. Çözümü de bulmuş mübarek. Bu 10 milyon insanı diyor sadece muhtarların yanına özel kalem müdürleri yapsanız işsizlik sorunu çözersiniz. Tabii canım. Sanki muhtarların yanında çalışan kimse yok. Ya her muhtarlığa girin, bir kişi çalışıyor zaten orada. Kaldı ki muhtar dediğin şey işte sekreteri, özel kalem müdürü falan. Bunlar bir hayal ürünü ya. Hiç muhtarlığa girmediniz mi siz? Mahalle muhtarı dediğin devletten aldığı cüzi miktardaki bir aylığa bakar. Bir de o ikametgahtan gelen paraya bakar. Zaten onun için kendilerini yırtıyorlar. Her mahallede 15 tane muhtar adayı çıkıyor. Bu muhtar olan da çocuğunu yanına alıyor. Eşini, dostunu yanına alıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na göre her muhtar azasına da bir tane sekreter vermek lazım. Ve bunu da ülkeye çözüm olarak sunuyor. Yani bu saçma sapan çözümü sunarken bile yalan konuşarak sunuyor. Ha bu kadar işsizleri düşünüyorsanız o zaman belediyelerdeki işçileri niye işten atıyorsunuz ya? Yahu bunu soran yok işte, ben ona deli oluyorum. Bu grevler niye yapılıyor sizin belediyelerinizde? İstanbul yine çöp kenti oldu. Vatandaş isyan ediyor. İşçi kıyımları gırla. Vaat ettiğiniz asgari ücret 4-5 bin liraya çıkarmıştınız, 2 bin lira vermiyorsunuz. Yani tepeden tırnağa yalan. Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl yalanlar konuştuğunu daha önceki videomda bir örnekle söylemiştim. Ama hani bu işin bir de adab tarafı var ya. Yani biz bu yalanları gülüp geçiyoruz ama CHP'nin tabanı artık isyan noktasında. Ha, bütün CHP'liler bu konuya tepkili mi? Hayır. İnanan çok. Yani benim doğrularım Kemal Kılıçdaroğlu'nun yalanlarına kurban olsun ya. İnanıyor ve diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkenin çözüm noktasında gelmiş geçmiş en önemli liderlerinden bir tanesidir. Bir. Gülendam'ı hatırladın mı? Çıktı dedi ya, liyakat sahibi, akıl, bilgi, birikim, çözüm uzmanı. Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkenin cumhurbaşkanı olmaya tek adaydır. Bizi de bir gülme almıştı. İşte Gülendam mantığında olan yığınla insan var. %25 abi. 100 milyonun 25 milyonu inanıyor. Sen çıkıp diyorsun ki ya siyasetin olumsuz yönleri vardır. Ama bir iki tane de olumlu örnek verilebilmeli. Sen de bu halkın sesisin. Sana muhalefet görevi verilmiş. Bu ülkede çık garip gurebanın hakkını savun. Sen garip gurebanın hakkını savunacağını ne kadar sarhoş, ne kadar kendini bilmez varsa getiriyorsun. Muhalefet yapıyorsun onlara. Ayık kafayla gelen yok ki. Geliyorlar, ertesi gün yalanlanıyor. Hop, Tayyip Bey'in hanesine 2 puan daha yaz. Tayyip Erdoğan da çıkıyor diyor ki yanarım yanarım da şu adam gibi bir muhalefeti karşımda bulamadım diye. Hayıflanıyor adam yani. İktidar partisinin hayıflandığı duruma bakar mısın? Ondan sonra da bu sefer tamam.
Erdoğan'ı indireceğiz. Bu mantıkla mı? Bu yalanlara kim inanıyor? Kahveci esnafını karşısına alıp konuştursan adam öyle şeyler anlatır ki. Pazara giden bir vatandaşın filesini doldurduktan sonra pazar çıkışı yakalayıp konuşsanız öyle bir muhalefet yapar ki evlere şimdi. Taşıt muayene istasyonlarının birisine şöyle bir kamerayla gidin bakın oradaki insanlar neler söylüyor. Eğitim sistemindeki sıkıntıları dile getirecek 2-3 tane veli bulursanız zaten muhalefetin dibine vururlar. Ya çıkıyorsun işte AK Parti 18 yıl içerisinde bu ülkeye ne gibi hizmet yaptı ki diyorsun. Ya birader hizmet yapmaz olur mu? Bu ülkede sadece askeri vesayeti ortadan kaldırmak olağanüstü bir hizmettir. Çünkü acısını bizler çektik yıllarca. Genç subaylar rahatsız. Bu manşetler bile efsaneydi bizim için. Kaldırıldı ortadan. Bu kadar yol, bu kadar köprü, bu kadar tren, bu kadar uçak, bu kadar üniversite. Bak dilim yoruldu, anladın? Çıkarsın döner dersin ki Ali Erbaş Amerikan Hastanesi'nde muayene oldu. Sen bu yalanı niye ortaya atıyorsun? Belli de devlet hastanesine yatılanın raporları çıkacak ya bu işin. Gerçi o konuyu anlayışla karşıladım. Çünkü artık öyle bir şehir hastaneleri yapıldı ki hepsi Amerikan hastanelerine benziyor. Devasa. Siz hizmet yapmıyorsunuz demek yalan konuşmaktır. Bu yalanı ortaya koyarsan da sana inanmazlar. İnanmadıkları için de işte sen kalen olarak gördüğün İzmir'de yuhalanırsın. Hangi birini sayayım ki? Yani yalan üzerine siyasete bir de ekleme yapıyorlar. İnsanları haşa zinhar dinden imandan çıkaracak şeyler yapıyorlar. Ama işte siz de okudunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi LGBT ile ilgili bir ders falan veriyormuş. O derse de girmek zorunluymuş. Abi sen zorla neyi yapacaksın? Milleti ibneleştireceksin mi? Sen amacın ne? Ya otur oturduğun yerde sana bir 4 sene görev verdiler. Git hizmetini yap. Sen neyin kafasını yürütüyorsun ya? Ve bu mantıktaki adamı da diyorlar işte Cumhurbaşkanı olacak insan. O insan da diyor ki kardeşim diyor cinsiyet eşitliğini bu ülkeye getireceğiz. Müslüman mahallesinde salyangoz satacağız. Tabii bu millet de zaten hazırdı, bekliyordu. Görevin ne senin? Türkiye'nin herhangi bir ilinde belediye başkanı olmuş. Neyle olmuşsun? 40 haini bir araya getirmişsin, zor bela olmuş. Sen bu zihniyeti getireceksin, bu ülkeye yerleştireceksin. Bu ülkenin insanları da sana sesini çıkarmayacak. Ha ses çıkardığı zaman da aa siz çok ayrıştırıcısınız. Ne yapalım? Ayrışmayalım, ipne mi olalım ya? Bizim itiraz ettiğimiz belli başlı çizgiler var kardeşim. Biz diyoruz ki şunu yapmayın. Demokrasi var, inanıyoruz. Size yetki verilmiş, hayırlı uğurlu olsun. Bütün büyük illeri kazandınız. Masaya yumrukları vuruyorsunuz. Tayyip Erdoğan dönemi son buldu. Bitti. Bundan sonra iktidar yüzü göremeyecek. Tam göremeyecek de bu kadar yalana niye sığınıyorsunuz?
Milletin sinir ucuna dokunacak bu kadar kelimeyi niye bir araya getiriyorsunuz? Hadi bu milletten utanmıyorsunuz, AK Parti'den, MHP'den utanmıyorsunuz, kendi seçmeninizden utanmıyorsunuz. Ya bari ortaklarınızdan utanın ya. Yani bir araya geldiğinizde ya Kemal Bey, yani sizin partinizde de doğru bir tane kelime yok. Yani ayıp oluyor ya falan. Hiç konuşmuyor musunuz ya? Ne bileyim yani Sırrı Süreyya Önder mesela. Ya Kemal abi sen de öyle bir işkembeden atıyorsun ki çünkü onun ağzında ayarı yok ya. Meral Akşener çıktı bir şey söyledi. Ben HDP ile kol temasında bulunmadım dedi. 40 kişi çıktı dedi, yalan konuşuyor. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri altındaki kademedeki bütün insanların hepsi seçmen hariç. Hepsi tek tek oturmuş yalan konuşuyor. Kimse demiyor ya siz niye yalan konuşuyorsunuz? Biz sadece söylemekle kalmıyoruz. Bunu belgeliyoruz. Gözlerine sokuyoruz. Yalanınızdan bıktık diyoruz. Ama CHP tabanı buna inanıyor ya. Yalansız bir siyaset olmasını beklerim ama boşuna bekleyeceğimi de biliyorum. İnşallah düzgün bir siyaset, erdemli bir siyasetle biz de bir gün tanışırız. Muhalefet için söylüyorum. O güne kadar kendinize çok iyi bakın efendim. Bugünlük benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.